Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video atıyorum arkadaşlar. Uzun zamandır video atmıyorum. Çünkü izlenmiyor, like almıyor fazla. O yüzden arkadaşlar şimdi bir kafa topu çekeyim dedim. Bu sefer arkadaşlar <clears throat> kart çekeceğiz. İnşallah mega elde ederiz. Bu arada arkadaşlar bu benim gerçek hesabım değil. Bu benim yan hesabım. Şimdi bir saniye arkadaşlar, şu hediye, günlük hediyeleri alayım. Tabi internet çekerse. Neyse şunu boş verelim. <clears throat> Şimdi buna giriyorum. Arkadaşlar bunu veriyor ya, kötü bence. Mega ödül verdiği zaman daha güzel oluyor. Hadi. Bassana. Böyle oluyor arkadaşlar, bazen takıntı oluyor. Hadi ya. <coughs> Heh, sonunda. Şuna basıyorum. Tamam arkadaşlar, şu an böyle rastgele basacağım, emin değilim. Abi ya basmasaydım, yürü git lan. Hadi oğlum. Şuna basıyorum. Güzel. <clears throat> Şuna basıyorum. Tamam. Hadi. Güzel arkadaşlar. Şimdi 2'ye basıyorum arkadaşlar. Oo, tek attık. Kime bassam <laughs> diye karar veremedim ki. Şuna bastım, gitti. Güzel. Arkadaşlar bu arada like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi lan. Keşke altı alsaydık ya. Alamadık bu sefer, tek de alamadık. En azından efsane bir paket alsaydık. Ya oğlum bu ne ya? Neyse bir reklam izleyek arkadaşlar. Arkadaşlar durdurma şansım yok. Özür diliyorum. Arkadaşlar mecbur izlemek zorundayız. Durduramıyorum arkadaşlar.
Hadi sen de katıl.
Heh, tamam geçtik arkadaşlar. Şuna basıyorum. Risk almayacağım, çıkıyorum. Hadi.
Buna zaten bir tane verir. Vermez ki. Bu kadar mıydı lan? Bir taneydi. Neyse arkadaşlar, burada sezon şeyleri de var sezonda. Bir tane nadir paket. Ya tamam hadi ver. Hiçbir şey vermedi arkadaşlar. Şimdi bir seviye paket. Buna kaç tane? Bir tane yine. 4 tane ekstra. Lan ne ara 73 oldu lan? 70 he, doğru şeyden. Tamam boşverin. Ya arkadaşlar şu günlük görevleri verse. Arkadaşlar bu arada daha fazla kafa topu istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Tekrardan giriyorum arkadaşlar. <coughs> O ne lan? Orada onda işaret var. Herhalde bir daha vermeyecek, ne bileyim. Tekrar buna. Bu sefer emin değilim ama buna. Bas. Abi ya biliyordum. Şu 3'e basıyorum. En sona basıyorum. 2. Güzel. Birincisini lütfen. Tamam. Şimdi bakalım ona veriyor mu bir daha? Vermiyormuş arkadaşlar. 15'e kadar beklememiz lazım. <clears throat> Oğlum lütfen çıkma. Çok teşekkürler. Oğlum bak emin değilim, rastgele basıyorum. Basılmıyor ki rastgele bastığımda. Oo, rastgele bastım 6. Hadi. Oo, çok güzel arkadaşlar, 25 oldu. 10 kart gitti. Olsun. Arkadaşlar son hakkımız. Şimdi çıkıyorum, fazla zorlamayacağım, korkuyorum. Oğlum zorlasaydım ya. He, bu arada arkadaşlar kazı kazan yapacağız. Arkadaşlar zarif golcüyü aldık. Başka bir şey alamadık.
Hadi be, alıyorduk. Uçan kanat. Heh, aldık. Tamam. Yani bunu da aldık, güzel. Son paket herhalde. Tamam. O zaman ne yapacaktım ben? Şuradan dükkana. Neyse bir tane varmış, onu da açacak bari. Bir tane de arkadaşlar şu 1 milyon elmas kazandırandan açacağım. Bundan verdi. O kadar da önemli değil. Aa, yoktu değil mi bu hesapta? Unutmuşum arkadaşlar ya. Arkadaşlar bu arada benim hesabımda mesela Viking yok falan. Sizde varsa yorumlara yazın mesela. Viking yok. Sonra bundan yok. Sonra bundan yok. Sonra şunu alayım arkadaşlar. Tekrardan gireceğim. Tek hakkımız var. Şuna basıyorum. Bu ne ya? Hadi. Oğlum hadi hadi hadi, gözümü kara çıkartma. Yine buna basıyorum derken şimdi 2'ye basıyorum. Hadi 2, aslansın be. Hadi. Oh, çok şükür. Şuna bastım, gitti. Tamam, ben fazla zorlamayayım. Korktum. Tamam arkadaşlar. Bakayım başka ne var, neler alabiliyorum, neler yapabiliyorum. Bakayım. Aa, yine kazı kazan almışız. Tamam, bu da güzel. 5 milyon veriyormuş burada elmas. Neyse arkadaşlar, görüşürüz başka videoya.